Merhaba arkadaşlar, Triton TV'ye hoş geldiniz. Ben Ali, Kadim Krallığı'nın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz bir önceki bölüm Nether odasını yapmıştık. Şöyle size bir göstereyim tekrar. Bunun kapı tarafını yapacağız bugün. Bunun için ben biraz kuars topladım. Biraz toplayabildim. Bu arada çok fazla yorum gelmiş. Abi bu camı beyaz yap diye. Bence de bu camı gelin o zaman sizle beraber beyaza çevirelim. Beyaz camımız hali hazırda vardı galiba. Hadi gidelim yapalım. Bir tane de oraya crafting table yapalım arkadaşlar. Her odada bulunan crafting table'dan. Şimdi beyaz camımız çok var, süper. Şöyle bir alalım. Sarı camları atalım. Ve daha sonra başka bir işimiz var. Çok acayip bir iş hem de. Göreceksiniz. Şimdi bir kere şu kuarslarımızı blok yapalım. Her türlü bizim bloğa ihtiyacımız var. Crafting table yapacaktık. Unuttuk. Niye bu yavaş gidiyor ya? Koş bakayım biraz. Şuradan tık bir tane alalım. Şöyle crafting table'ımızı yapalım. Quartz bloklarımızı yapalım. Şimdi biraz da merdiven yapalım. Çok değil. Şimdilik şöyle 16 tane yapayım. Biliyorsunuz quartz çok sevdiğim bir blok ama bulması toplaması çok zor olan bir blok. Şimdi sen kardeşim al. Şöyle bir burayı beyaz yapalım. Crafting table'ı da şurayı değiştireceğim ya. Şunu değiştireceğim arkadaşlar. Burası çok yakında oldu. Hoş görünmüyor bence. Şimdi şunu hatta şöyle yapalım. Aynen. Şuraya da bir süs püs bir şeyler yapalım. Hatta buraya bir portal şekli falan yapabiliriz. Bak güzel olur ha. Zaten portalımız var ama yedek portal gibi. Şöyle. Şöyle bir portal yapalım. Hatta şöyle görünsün. Çaksak çalışır mı bu? Çaksak çalışır. Sıkıntı yok. Hatta ve hatta şimdi crafting table'ı şuraya bir yere at. Şuradan şöyle bir beyaz cam yapalım. Hatta bunun arkasına lav bile akıtabiliriz biliyor musunuz? Çok tatlı olabilir. Dur bakayım. Bak aklıma yeni fikirler geliyor ha.
Şimdi şuraya bir alanı aç. Buradan lav akıtalım. Bunun önünde beyaz camla kapatalım. Mantıklı. Şimdi bize kaç kova lav lazım? 3 kova daha lav lazım. Hemen gidelim lav alalım. Var mı acaba 3 kova lavımız? Bir ara lavları doldurmaya gitmemiz lazım. Abo. Kalmamış. Şuradan çalsak kızmaz herhalde bize fırın. Nereye çıkıyorum ben ya? Şöyle bir çık. Dediğim gibi bu şekil şükürler böyle durup dururken insanın aklına geliyor. Gayet de güzel oluyor. Şimdi üzerime akmaz değil mi? Bir tane şuradan sal. Bir tane şuradan sal. Aslında ortadan bir tane salsak yetiyormuş. Aynen. Gayet güzel. Şöyle bir kapatalım. Gayet güzel. Şimdi bu tarafı yapacağız. Öncelikle kenarlara şunlardan yapmak istiyorum. Oyma kuars bloğu. Tamam. Şöyle 42, 54. Değil mi? Malzemeyi şey harcamak lazım. Verimli. Kuars çünkü çok sıkıntı bir malzeme. Şimdi şurası merdiven kısmı olsun. Üst kısımlara ulaşmak için şimdi şunlar oyma. Hop. Şurayı bir hallet. Tamamdır. Bu taraf ışıklı kalsın. Şuraya da bir oyma çıkacağız. Tamamdır. Tık tık. Gayet güzel. Bunun etrafını bir tık cam yapacağım. Ama ince cam. Aslında yukarısı çok güzel olmadı. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Bence ışık taşlarını bir tık daha destekleyelim şu yanlardan. Daha tatlı olur. Şöyle. Burayı ince cam değil, o zaman normal cam yapalım. Ki daha güzel görünsün.
Şurada durabilir miyim? Heh. Tamamdır. Hakeza. Burayı da yapalım. Burası da gayet güzel. Sonra başka ne var? Kuars sütun var. Şundan 2 biraz yapalım. Şöyle 12 tane yapsak kafi mi? Tamamdır. Şimdi bunu yan koyacağız. Şunu kır. Ama işte bunun kenarları nasıl duracak? O önemli. Kaç tane kaldı kuars sütun? 2 tane kalmış. Şöyle yapsam olmuyor. 4 6 tane beni keser mi? Keser. Şöyle kuars sütunu da yapalım. Gayet güzel. Ve kenarlara da bence biraz şimdi şöyle yapsak güzel olmaz. Merdivenleri kullanalım bence o zaman. Şimdi şöyle şöyle. Aynen. Şimdi bir tane de düz yapsak nasıl olur? Şöyle. Çok acayip oldu. Bir tane de şöyle yapalım. Bunları daha yan koyamıyoruz değil mi? Bir de şöyle yapalım. Tamamdır. Oraya da bir tane ışık taşı koyalım. Bakayım. Yok, beğenmedim. Bence buraya da düz bir tane merdiven koyarsak tamam, çok daha tatlı olur. Gayet güzel. Şimdi kuarslarımızı bir bırakalım. Ondan sonra şunları da bir at. Sonra bu soul sand. Ruh kumunu bir atalım. Başka obsidian'i bir atalım. Nether tuğlası buraya. Bir şey daha vardı. Işık taşı. Işık taşını da şuraya koyduk mu üzerimiz boşalmış olur. Hemen yemeğimizi yiyelim. Gidelim biraz öncelikle lav dolduralım arkadaşlar.
Çünkü lavımız bitmek üzere. Şunu bir koy. Şu kovaları bir alalım. Huniler dursun. Gayet güzel. Biraz da şalkır alalım yanımıza. Fişeğimiz var mı yeterince? Var. Ne zamandı bilmiyorum. Kadim Krallık'ta bir kere yine böyle benim lav doldurma yerim var. Oraya gittim. Yandım öldüm arkadaşlar. O günden beri bu iş için tedirginim. Şimdi şu kalsın. Şuradan ateş direnci iksirimiz var mı? Allah. Burada olması lazım. Suda ateş direnci. 8 dakikalık mı bu? 8 dakikalık. Tamam, benim için yeterli. Şu kovayı da at bakayım. Biraz da yanımıza şalkır alalım. Saçma sapan uçuyorum ya. Şuradan bir uyu. Benim ta çok öncelerden açtığım bir tane maden yeri var arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Lavları oradan topluyorum. Şurada bir yerdeydi. Ne taraftaydı? Hoppa. Neredesin? Ha, burada bakın. Girişi buradan. Burada aşağıda bir lav yatağı bulmuştum ben. Oradan baya baya lavları topluyorum. Fırında kullanmak için. Kömürden daha avantajlı. Gerçi kömürümüz de kalmadı bu aralar. Hepsini ticarette harcadım. Hepsini emerald yaptım. Bir ara maden yapmamız lazım arkadaşlar. Bir bölüm sizle beraber maden yapalım. Hoppa. Buraya kadar gelmişken burada gel. Hop. Köylüye de ihtiyacımız yok. Buraları kurutmuş muyuz? Aynen, buraları bayağı kurutmuşuz. Şimdi şunu bir öldür. Şunu bir öldür. Şunu bir at. Şu arkadaşa da bir tane atalım. Şunu da at. Aynen. Lav yerimiz burada. Arkadaş. Ne coştunuz ya. Aynen bak. Bir kere yine burada böyle beni mahvettiler biliyor musunuz? Şimdi şuraları bir açayım. Bak yine geliyor biri. Sesini duyuyorum. Arkadaşım siz ne bitmez tükenmez çıktınız ya. Bir karnımızı doyuralım. Lavları toplamaya başlayayım. Şurayı bir al. Şöyle bir kapat.
Şimdi şunu bir yak. Şuraya bir tane şalkır açalım. Ateş direnci iksirini de içelim. Ne olur ne olmaz. At bunu da. Üzerimizde başka fazlalık var mı? At. Çürük et at. Ondan sonra lavları doldur. Şöyle bir al. Şunların içine bir boşaltalım. Buraya elimiz kolumuz yetecek mi? Şunu da bir alalım. Şunu da bir doldur. Bu şalkır doldu. Bir şalkır daha. Şu 13 kovayı da doldururuz. Şu var. Başka kalmadı mı? Şuradan kendimize bir yol daha açalım. Yaratıklar geldikçe geliyor ha. Şimdi yanılmıyorsam şuraya kadar aldık. Oralar bir kapansın. Kalan varsa alacağım. Yok galiba. Tamam. Şu 16 kovayı da al. Son kovaları da dolduralım. Hoppa. Üzerim doldu. 2 kova boşa gitti. Şunları bir boşalt. Son kovaları da topla. Tamamdır. Bu bize bir süreye daha yeter. Hadi gidelim buradan. Şimdi buraya gelmişken dediğim gibi toprak alacağım arkadaşlar. Toprağımız bitti. İnanabiliyor musunuz? Isengard'a dolgu yapacağız derken toprağımız bitti. Bu bölüm biraz da gidip toprak toplayacağız. Tamamdır. Hatta şunları da al. Hatta kömürleri de alalım buradan. Kömür. Burada yok. Burada yok. Burada da yok. Veya ben göremiyorum.
Neredeydi buranın çıkışı? Buraları da epey yontmuşum ha. Ne tarafa geldim ben ya? Şu. Bu tarafta mıydı çıkış? Kayboldum resmen. Ha şurada ya. Gidip merdiven arıyorum arkadaş. İnanamıyorum ya. Buraya da bir ara su merdiveni yapalım. Hala fire protection'ımız var. Güzel. Şöyle bir karnımızı da doyuralım. Güzel. Uçamıyoruz. Şuradan bir yardır. Lavlarımızı da getirdik. Şunları bir at. Demirler bir dursun. Şunlar bir dursun. Şimdi şu dolu, şu boş, şu boş, şu dolu. Şunu koy. Bunu koy. Şöyle. Şöyle lavları bir boşaltalım. Bir dışarıda garip bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ben de anlamadım. Kapı çaldı herhalde. Şimdi. Tamamdır. Lavlarımızı da getirdik. Hatta şuradan çaldığımız iki kova lavı da geri verelim. Shulker'ları al. Bunlarla da toprak bulacağız. Şimdi toprağımız kalmadı. Şöyle bir göstereyim size. Hop, bunlar taş. Kafam yandı ya, dur. Şu demirleri bir bırakalım. Ondan sonra kömürler burada var. Şöyle bırakalım. Şu taşları at yansın. Isengard inşaatına bol bol toprak kullandığımız için, zemini doldurmak için şurada, ulan hep yanlış yere gidiyorum. Tüm toprakları harcadık. Şurada azıcık bir şey kalmış. Onları da bir atalım. Şuradaki tüm sandıklar arkadaşlar boşaldı. Bunlar yetmedi. Bizim biliyorsunuz bir de şurada bir yerde depomuz var. Hatta depoya gitmeden şuradan şalkırları da bir alayım. Onlar da komple boşaldı. Bugün olabildiğince toprak bulmaya çalışacağız. Ben diyorum ki mini serilere gidelim. Şeylere bakalım.
Nerede bizim depo girişimiz? Şurada. İnşaat alanlarına bir bakalım. Orada bol bol çıkacak bak. Bunlar taş. Burası normalde taş yeri. Şöyle göstereyim. Yalnız burası topraktı. Buradaki toprakların da hepsini harcadım arkadaşlar. Şimdi gidelim biraz toprak bulalım. Düşünsenize kadimde toprağım bitti. Niye uçamıyorum ben ya? Şimdi öncelikle limana bakacağım. Galiba limanındakileri almıştım ama yine de bir kontrol edelim. Şuradaki şantiye binasına. Burada da yine demir var. Toprak var mı? Yok. Bu ne ya? Su şişeleri falan var. Ladinler. Aynen burayı galiba kontrol etmiştim. Burada bayağı taş var. Liman boş arkadaşlar. Limandan umut yok. Şimdi umudum olan yerlere gideyim. Başka ne yapmıştık? Spawn yapmıştık. Kadim spawn'da bayağı toprak çıkmış olması lazım. Gidelim şantiye binasından toplayalım. Hoppa. Aynen. Bu boş. Oo, burada güzel. Burası da boş. Tamam, bu bizim işimizi görür. Şimdi shulker. Shulker. Bir 6 shulker'lık çıkar herhalde. Şöyle. Bunu da koy, şunu da koy. Tamam. Burası boş. Şuradan başlayalım boşaltmaya. Şöyle. Şurayı da bir doldur. Şunları bir alalım. Gece mi oluyor? Vallahi gece oluyor. Şurayı bir doldur. Bu da boşaldı. Şunları da bir at. Gece oluyorsa hemen bir uyuyalım. Güzel güzel. Spam bizim işimizi çözer. Burada bayağı toprak var. Ben normalde biliyorsunuz toprakları biriktirmiyorum. Şunu da al. Çimenli olan kalsın. Bunlar boştu zaten. Burayı da kuruttuk. O zaman şuradan devam. Şimdi şunu bir doldur. Bu zaten dolu. Bunu dolduralım. Oo, burada bayağı toprak var. Tamam, tüm şalkırlarımızı burada besleriz. Hiç sıkıntı yok. Şöyle bir al. Şu mu? Yok. Şu. Şuradan devam.
Şuradan devam. Şimdi şu şalkır şuraya. Bir tane de buraya. Bir tane de buraya. Şimdi bu doldu. Bu doldu. Bir arada şalkır avına gidelim arkadaşlar. Kadimde yapacak çok şey var ya. Kadimde güzelliği bu. İş bitmiyor arkadaşlar. Kadimde iş bitmiyor. Şimdi şuraya doldur. Şuraya doldur. Bu boşaldı. Bu boşaldı. Son artık. Bu doldu. O zaman şuna bir dolduralım. Geri kalanı da buraya. Şöyle bir al. Tamam, şalkırlara da yer açılsın. 9 şalkır. Doldurduk toprağımızı. Tamam, burası bizim için güzel bir depo oldu. Ama hepsini kuruttuk galiba. Aynen. Hepsini kuruttuk. Sıkıntı yok. Hadi gelin dönelim. İyi oldu ya. Bugün çoğu işi hallettik. Isengard'da daha böyle toprakla dolacak yerler var. Yine bayağı toprak toplamış olduk. 3-4 şalkırı daha oraya götürürüz. Allah, cam varmış ya burada. Şuradan bir dalalım. Base'in içine. Hoppa. Şunları da bırakalım. Bölümümüzü burada da sonlandıralım. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.